Arkadaşlar bugün Roblox'ta katil kim oynuyoruz? Evet beyler, herkes toplanmış. Hazır mısınız bakalım?
Evet.
Oğlum vallahi çok fena öldüreceğim ha.
Evet, evet.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Bekleyin lan.
Be- beyler siz bir oraya geçin arkadaşlar. Çaktırmayın, bugün Robux'la bir eşya alacağım. Bakın burada X-ray gücü var. X-ray alıp X-ray ile herkes trolleyeceğim. Hatta şimdi alabilirim isterseniz ve alıyorum be. Vallahi arkadaşlar şöyle sekiz yüz Robux'a X-ray alacağım ve tamam, bakın sekiz yüz elmasımız var. Şimdi aldım. Aldım mı? Tamam vallahi aldım arkadaşlar ve katil oldum. Oha, şansa bakın. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan şöyle.
Emirhan katil misin?
Ha yok ya, ne katili? Ahmet gel gel.
Ha ben de şerifim.
Şerif misin? Aa tamam tamam tamam, çok iyi.
Evet.
Ahmet gelsene bir, neredesin? Bak güçlerimizi birleştirelim.
Ben yok.
Adem, Adem,
Oğlum.
E, gitme.
Ahmet.
Git git.
Beyler, ne oldu?
Git. Git.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor harbiden?
Tamam iyiyiz iyiyiz.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Beraber beraber.
Ne
Beraber gel.
Hayırdır lan?
beyler, hadi gelin dans edelim.
Katil sana.
Bak dur.
Dur alışabiliriz alışabiliriz.
Dur, hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Tamam etmiyorum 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 etmiyorum.
Bak burada kaldın. Şimdi Adem, seni öldürmemem için tek bir sebep söyle.
Seni çok seviyorum.
Tamam. Şaka yaptım lan, yürü git.
<laughs>
Allah Allah. Ve arkadaşlar silah burada. Geriye pive kaldı. Ben piveyi çok kolay kandırırım. Hatta bir dakika. Aha geliyor geliyor geliyor.
Merhaba. Şşt, lan katil misin?
Merhaba.
Dur orada uzakta dur önce bir. Katil misin?
Katilim lan, gel lan, Allah şu bıçağı.
Katil misin? Oh!
Oh.
Oh yanımdan geçti lan.
<laughs> Gel buraya.
Kaç, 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 kaç.
Buraya gel. Buraya gel.
Kaç.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, şöyle X-ray gücünü kullanmak istiyorum.
Gelmiyorum. Hayır gidiyorum.
Aha şurada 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 şurada.
<laughs> Ah!
Vallahi arkadaşlar.
Gelme. Gelme. Ah!
Dur dur dur.
Sıkıştım gelme. Tamam dur dur dur. Tamam.
Şimdi bir dakika dur. Şimdi eşek gibi A ile bakalım.
Tamam durdum çıktım oradan. Ee,
Lan oğlum yürü git lan vallahi sen sen sen, sen adırana kadar hayat bitti oğlum.
oğlum anarıyordum işte. Allah ya sen görürsün lan sen.
<laughs> İşte budur arkadaşlar. Vallahi X-ray kullanmama bile gerek kalmadı. Çaktırmayın, kimse X-ray'imin olduğunu bilmiyor. Evet beyler. Yani Şerif Ahmet,
He.
He.
noob musun? Harbiden bak bir noobluk var.
Ya ben nereden bileyim? Geldin burada dans ettin.
He.
Çukul çukul mukul mukul hareketler yaptın.
Harbi oğlum ya.
Yani ben bir noobluk sezdim. Neyse beyler gelin dans edelim. <laughs>
Ben bir daha seninle dans etmem oğlum. Yemeyeceğim.
Ne oluyor?
Gel gel halay halay halay.
Halay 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 halay. Dur dur dur. Şemame şemame. Şe ne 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 ne
Ben de geliyorum bekleyin lan. Na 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 na
Ankaralı damat.
ne ne.
na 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 na.
Beyler hadi erik dalı gevrektir.
Gevrektir
Gevrek
Erik dalı ge...
erik dalı.
Neyse başlıyoruz lan, durun. Şarkıyı bir kenara bırakın. Allah, masum olduk arkadaşlar ya. Neyse şuradan bir gidelim. Belki aslında ee, pive.
Merhaba merhaba. Masumum ben masumum.
Pive katil misin?
Vallahi masumum. Şşş.
Lan oğlum yemin etmek yok, oyun lan bu. <laughs> Bir dakika Pive, ben de masumum bak, vallahi bu sefer güven bana, tamam mı?
Olsun masumum. Ben sana çok güvenemiyorum ama neyse hadi bakalım.
Şaka yaptı. Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Ah, ay, o. Lan oğlum var ya.
<laughs> Bu korku bile sana yeter.
Ben gidiyorum ya.
Bir dakika dur Pive, gel gel, güçlerimizi birleştirelim.
Ne oldu ne oldu? Ah!
Lan.
Ahmet gelme.
Ahmet oğlum dur.
Ahmet vallahi gelme bak lütfen.
Oğlum, oğlum bak buradayım la, bak yanındayım Pive'nin.
Gelme gelme, hayır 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 hayır.
La ben masumum masumum.
Aa oğlum evet.
Nereden güveneceğiz sana?
Bak şu an Pive yanımda, öldürmüyor.
Doğru diyor. E, doğru diyor. Sen de doğru diyorsun.
Peki ben senin yanına gelirsem ikimizi öldürmeyeceğin ne malum?
Niye öldüreyim?
O da doğru.
Aa merhabalar merhabalar.
Selam.
Aa!
Ulan.
Kim katil? Ahmet katil değil mi? Ben biliyordum arkadaşlar ya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi şuradan şöyle bakalım. Ahmet nerede? Ahmet hiçbir yerde yok. Tamam. Adem! Adem!
Ne var?
Adem, Ahmet katil. Ahmet! Bir dakika, silah aldım. Oğlum burada cesetler var. İmdat. Bir dakika, tamam, silah bende arkadaşlar, sıkıntı yok. Ah, bıçak geldi. Hayır.
Vaa!
Hayır, kaç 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 kaç. Bir dakika, o buradan gelecek arkadaşlar. Kesin buradan gelecek. Ve dur gelmedi.
Hayırdır lan? Nereye gitti lan?
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Vallahi gelmiyor arkadaşlar. Hiç beklediğim etki yaratmadı. Ahmet çık lan karşıma.
Sin.
Oh.
Geliyorum oğlum.
Geliyor vallahi geliyor.
Aa orada ba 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 ba.
Hadi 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 hadi. Ve al bakayım şunu.
Lan selam.
İşte bu. Vallahi vurdum Ahmet. <laughs> Ne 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 ne.
Ulan ulan.
Ölmemiştim. <laughs>
Adem ya vallahi bak ben biliyordum ha bunun böyle olacağım. Pive.
Oğlum bir konuşsaydım be.
Emirhan bir şey göstereceğim. Gelin gelin beyler. Gel gel zıplayın böyle.
Ne oldu? Ne oldu?
Zıpla zıpla zıpla
Zıpla
Ne oldu? Ne oldu?
zıpla zıpla.
Ne
Beni
zıpla zıpla.
oldu?
tezgahı öldürdüm
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla.
Ne oluyor?
ya, o bana yeter.
Hoppa.
Oh oh ah ah.
Bak uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz.
Hadi.
Aa uçuyorum lan.
Hadi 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 hadi.
Hadi ben de uçacağım. Ben de uçacağım. Ben, ben uçmak istiyorum.
Aa, hadi. Oh, oy, fırlatıyoruz bak birbirimizi.
Ya ben gidiyorum ya. Ben ben burada tatil yapacağım.
<laughs>
Beyler gelin. Gelin şişme ha, simit var burada.
Uy gel gel gel.
Ne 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 ne. Ya
Ben de al.
Ben de bineceğim.
Pive, Pive sen ne kadar safsın ya. Sen niye herkese güveniyorsun?
Oğlum sizi çok sevdiğim için güvendim de bir daha size güvenmiyorum lan.
Ya.
Lan oğlum oyun lan bu.
Ya işte insanlara güvenirsen böyle olur.
Ya şapşi.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar yine yine yolumuzdayız ha.
Laf koydu.
Neyse şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Ana neredeyim lan ben? Aa tuvaletteyim. Bir dakika, burada kesin gizli bir boru falan, boru attı bir şey vardır da.
Aa!
Neyse. Aa
Miran?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Tekza Tekza. Beyler ben şerifim.
Ah.
Eğer bir şey olursa bana
Yemin et.
Harbi mi?
söyleyin. Oğlum oyunda yemin etmek yok Pive.
Ha, pardon.
Allah Allah. Bak.
E, e, bir şey söyleyeceğim.
Çıkar göster şerifi.
Ne?
Sen nasıl şerifsin?
Bildiğin şerifim.
E ben şerifim.
Aa!
Aa gel buraya. Gel buraya. Lan.
Aa!
Oha! Bir dakika arkadaşlar, kendimize ele veriyorduk az kalsın. Bir dakika şöyle X-ray açtım. Aha. Bak bak Adem'i buldum arkadaşlar. Bak bak. Adem gel buraya.
Kafam sıkışmıştı. Niye vuruyorsun? Duyamadım zaten seni, kulaklarım kapalıydı ha.
Bir dakika. Gel lan buraya. Ah!
Ah!
Oha!
Allah mı Emirhan?
Gel buraya. Hop. Oğlum sen bittin var ya.
Öleceksin.
Sen bittin. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. X-ray işime çok fena yarayacak burada. Şimdi nerede lan onlar? Tamam. Şimdi X-ray açıyorum arkadaşlar ve açtım. Tamam oradalar. Tamam. Şimdi şuradan şöyle. Bir dakika. Lan atarsak.
Aa!
Atarsak. <laughs>
Oğlum öldürsene şunu tezgah.
Oğlum öldüremiyorum.
Var ya. O bıçağı yiyeceksin kafana. Ah.
Hayır yemeyeceğim.
Gel buraya, gel buraya, ben geldim, ben geldim, şaka yaptım, şaka yaptım.
Hayır.
Bir dakika arkadaşlar, vallahi sıkıştım resmen buradan. Buradan nasıl kurtulacağım? Allah. Bir dakika, şuradan bıçak atsam şöyle kafasına.
Buradan çıkışın yok.
Lan sus lan.
Kaldır elini.
Bir bıçağıma bakarsın lan, al lan şunu.
Sen de bir mermime bakarsın be koçum.
Hı. Gel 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 gel, sen var ya sen bittin lan. Sen bittin. Aha X-ray açtım arkadaşlar.
Sen kimi kaçırıyorsun oğlum?
Allah şunu. Gel buraya.
Aa, geliyor.
Gel buraya.
Geliyor.
Geldim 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 geldim.
Gel be.
Geldim geldim. Ahmet gel buraya.
Gel be.
<laughs> Ahmet. Allah şunu. Tamam bir dakika arkadaşlar, kurtuldum o lanet yerden. Nalet. Bir dakika, şimdi X-Ray'imin gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra tekrardan açacağım X-Ray. Bakalım neler olacak. Hadi merak ediyorum. Tekza nerede ve açtım arkadaşlar. Aha da orada. Şimdi bak buradan şöyle çıkarken Allah şu bıçağı.
O.
Allah şunu.
Öleceksin lan.
Asıl sen öleceksin Allah. Oğlum bir, bir oturtsam var ya şunu.
Gel lan buraya biraz.
Hadi.
Oh.
Hadi. Lan lan araya Ahmet kaynadı arkadaşlar ya.
Ahmet.
Vallahi billahi. Hadi şöyle. Aha lan.
Lan mermim nasıl gelmiyor?
Bir dakika, asıl benim bıçağım sana nasıl gelmiyor? Bir dakika arkadaşlar.
Dojacağım.
Çaktırmadan şuradan şöyle gidersek. Bir dakika, nerede o? Nerede o? Aha da tam şurada, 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 şurada. O da dönerek geliyor. Tamam. O zaman şuradan tam ortadan buluşacağız. Ve ve merhaba. Merhaba işte bu. He Ezgi.
Kötü katil. Bal kabağı katil.
Ne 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 ne. Beyler ne oluyor ya? Arda arda ben kazanıyorum.
Oğlum şanslısın lan.
Oğlum sen var ya şanslısın. Katakulli yapıyor oğlum bu ketenpereye getiriyor bizi.
Lan Pive benim bak anlamadım. Ben şerifim diyorum. Tamam mı? Sen şerifsin.
La
Direkt düşünmeden bana vursan oğlum, sen niye düşünüyorsun beş saat?
Oğlum benim kafam karıştı lan dedim acaba Şerif ben değil miyim dedim sonra bir baktım öldüm zaten.
Hadi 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 halay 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 halay.
Hadi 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 hadi.
Hatta bir dakika, bu sefer yavaş yavaş şarkı. Dualar eder insan.
Ee,
Mutlu bir ömür için.
Am.
Oha arkadaşlar, tamam şimdi de ekmeğimizdeyiz ama bakalım bu sefer neler yaşayacağız arkadaşlar. Vallahi ne oluyor ya, Allah Allah, çok garip bir şansımız var arkadaşlar. Neyse baksanıza da, ne, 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 ne. Neyse şunu ben bir kapatayım. Şimdi beyler beyler bak, dördümüz
Heh, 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 heh.
Takip etmeyin beni.
takılırsak hiçbir şey olmaz. Aa, beşimiz
Aha.
Evet.
takılırsak hiçbir şey olmaz be.
Oy.
İşte budur.
Oğlum
Herkes dursun lan.
Aa, ne oluyor?
Dur lan Emirhan. Düş önüme. Düş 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 düş.
Ne var Adem?
Sola dön.
Ben masumum.
Hey. Hey.
Geleyim mi? Senin
Dokuz kız kız kız.
Ah.
ne
Dokuz kız kız.
Ah.
Ya çekil lan tekrar.
oluyor, köpek mi çağırıyorsun?
Tekrar çekil. Dokuz kız kız.
Gidin lan başımdan.
Bekle.
Lan ya tamam.
Yaklaşma. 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 Yaklaşmayın.
Tamam Ahmet bu ne yapıyor?
Durun. Git lan şuradan git. Hepiniz bir yere geçin. Hepiniz bir yere geçin.
Ne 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 o piti piti karamela sepeti terazi lastik lastik.
Geç bir yere. Lan.
Bir dakika bir dakika.
Kaç kaç kaç. Tekse tekse kaç.
Beyler katil pive, katil pive, katil pive.
kafam kafam kafam. Ya yürü git, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Hayır hayır, katil pive gördüm gördüm.
Pive pive mi? Gel lan buraya.
Tekza Tekza dikkat et,
Ah.
Gel lan buraya.
katil pive ben değilim.
Gel buraya.
Hey.
Ben olsam seni öldürürdüm şimdiye kadar.
Değil mi?
Pive sakın
Aa doğru lan.
Karamel pive
ondan uzak dur, tamam
Vay
gel lan.
mı?
pire vay.
Aa beni beni değil beni değil.
Öldür öldür öldür.
Eee eee
Ne oldu? Öldürdün mü? <laughs> Öldürdün mü? <laughs> Öldürdün mü?
eee eee.
Ay bir dakika. Bir dakika, vallahi öldürmüş. Tekza çabuk gel. Çabuk gel. Tekza gel şuraya. Gel buraya.
Geliyor.
<laughs> Yine kazandım. Vallahi Tekza çok garip bir düşmüşsün ha.
Emirhan bak bu sefer senin işini bitireceğim.
<laughs> Oğlum siz bana güvenerek hata yapıyorsunuz zaten bak şu anda.
Oğlum sana geliyorum, önünde kolbastı oynuyor.
Ya Emirhan bak şu.
Yok
Ben mi
Oğlum bak bir daha sana güvenirsen
öldürüyorum.
sana dedim?
var ya.
Ha.
Güvenmiyorum lan ben kimseye. Gidin lan.
Tek suçum kolbastı oynuyor.
Tek dolaşacağım lan bundan sonra.
Oğlum vallahi bıktım sizden lan. Niye kimse bana inanmıyor? Değilim diyorum, beni vuruyorlar ya.
<laughs> Lan arkadaşlar harbi pive sen ne enayisin ya.
Bıktım, yemin ediyorum bıktım ya.
<laughs>
Al lan, al lan, al lan sana, al kafanı al.
Lan al lan, ben şu an sana basıyorum lan asıl.
Ben sana kafamla ayağına vuruyorum lan. Al lan, al lan.
<laughs> Kafanla ayağına vuruyor. Ney? O da iyiymiş. Hadi zıplayın, zıplayın. Ben de kolbastı oynayacağım. Dur. Ne, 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 ne.
Ah.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Lan var ya, bir katil olursam göreceksiniz.
Şimdi şansımız ne geliyor? Oo tamam.
Gene gene aynı gene aynı.
Bu da olur, bu da olur, bu da olur arkadaşlar. Şimdi görevimiz bu, bu sefer hakimiyeti ele geçirmek. Bu sefer masumların yanındayız be, şerifiz.
Kokonat çayı isteyen, kokonat suyu var mıdır? Meyve suyu isteyen.
Bir benden siz uzaklaşın da. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bende X-ray olması çok iyi. Şimdi arkadaşlar şuradan üst kata çıktım. Oğlum ne oluyor lan orada? Bir dakika, Adem'i gördüm. Oh, oh.
Adem.
Adem! Adem! Ulan Adem katilsin demek ya, gel lan buraya.
Ne Adem oğlum, kılık değiştirme şeyi var birisi.
Kokonatlı su.
Birisinin kılık değiştirme şeyinden var.
Bir dakika, ne kılık değiştirmesi lan? Neyden bahsediyorsun lan sen? Neredesin lan?
Kılık değiştirmiş biri. Benim kıyafetime geçmiş bak, takip ediyor beni.
Ne kılık değiştirmesi?
Takip ediyor.
Lan yürü git Adem, gel buraya.
Öldürdü beni.
Gel buraya.
Lan yalan
Öldürdü beni beyler.
Buraya gel.
söyleme lan.
Beyler Adem katil, dikkat edin, çok dikkat edin. Pive, enayi Pive, sen sürekli ölüp duruyorsun bak, Adem katil ha.
He.
Woo!
Ne yapayım oğlum, savunamıyorum kendimi.
Savun bak, gel yanımda dur. Sen öldün mü?
Yanında mı? Geleyim.
Ha gel, Allah'a şükür, vallahi öldün sandım ya.
Yo, ölmedim.
Oo, kay kay kay.
Beyler burada eğlenin, tamam mı?
Bıcı bıcı yapıyordum.
Buranın güvenliği benim himayem altımda lan.
Tamam.
Zaten bir buçuk dakika kaldı.
Öyle mi?
Bir buçuk dakika sonra mecbur gelecek o buraya.
O zaman dans o zaman.
Aha orada geliyor.
Orada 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 orada.
Ki nerede?
Çekil çekil Pive, araya gidersin ha vallahi, çekil.
Nerede? Lan oğlum dans edeceğim, beni bırak.
Lan çekil, bıçak atıyor, bıçak.
Ha, dans edeceğim. Ah, ah yanımdan geçti bıçak.
Bıçak. Git başka yerde dans et, Allah'ın
Ah. <laughs>
Katilden korksaydık.
belası.
Ay, ay, hayırdır oğlum.
Allah Allah, orada orada orada, şurada şurada
Evet evet. Evet.
Korku yok.
şurada şurada vurdum.
Aa ya.
Oh yes, yendik be.
Iskalamam oğlum. Iskaladığımı göremezsiniz.
<laughs>
<laughs>
Hadi dans o zaman.
Hadi balıklama balıklama. Hop zubuk.
Bak ulan ya.
İşte bu. Vallahi arkadaşlar balıklamamızı da atlıyoruz ha yani. Güzel, çok güzel. Arkadaşlar yine katil oldu, bu şans ne, çaktırmayın. Tekza Tekza gel, güçlerimizi birleştirelim. Pive, Tekza gelin kardeşlerim.
Ben güvenmiyorum kimseye. Ben tek gideceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben tek gideceğim.
Oho. Ha.
Bak bak oğlum bak, yemin ederim yirmi oyundur oynuyoruz. Bak bir kere masum, bak bir kere bir kere masum dışında başka bir şey gelsin. Ay, ya.
Lan lan.
Gel buraya, buraya gel,
Ay ay.
Oh.
buraya gel. Ah ah.
Emirhan gel lan buraya.
Lan Tekza bıktım lan senden, ben niye sürekli seninle uğraşıyorum lan?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öleceksin sen.
Gel buraya. Ah!
Hop al bakalım.
Nasıl aldı lan bu?
Öldürürüm işte böyle.
Arkadaşlar X-ray'i de açmıştım ama silah daha hızlıydı ya. Allah kahretmesin, neyse. Ulan lan Tekza hadi iyisin ha, bu sefer şansın yaver gitti ha.
Bir daha güvenmeyeceğim oğlum sana. O bir kere olur, iki kere olur. Üçüncüde olmaz.
Allah Allah. Yeter be, yeter. Lan arkadaşlar bu sefer masum oldum da. Pive yaklaşma bak, vallahi bu sefer kesin sen de katilsin ha. Gelme.
Lan on turdur masumum.
Yok lan, yok yok, bende hiçbir şey yok.
on turdur on on.
Ha gelme gelme gelme.
Hiçbir şey yok. Oğlum ne yapıyor?
Yalan.
Vallahi vallahi gelme.
Ay, ulan nasıl bir korkutmuşsun ya.
Vallahi korkuyorum bak, yemin ederim korkuyorum. Git git.
Oğlum korkma lan, korkma, masumum diyorum.
Git git. Tamam uzaklaş o zaman benden. Dur dur. Tekza vur şunu, vur şunu Tekza.
Tamam tamam gideceğim.
Pive'yi var, Pive'yi var, Pive'yi var.
Aha.
Neden?
Aa!
Ben biliyordum, vallahi biliyordum.
Harcadım seni. Harcadım lan seni. Ha sen bana mı sıkıyorsun?
Katil çıktı, katil çıktı.
Lan neredesiniz lan?
Biliyordum.
Gelin lan buraya. Aa.
Aha Adem gel buraya. Adem bal badem.
Hayır hayır orada Emirhan git,
Bir dakika, silah alacağım.
<laughs> Gel buraya.
Emirhan git, Emirhan git.
Gel buraya.
Ah, gel buraya.
Gel buraya.
Ah.
Gel buraya.
Emirhan, Emirhan öldür şunu.
Gel buraya.
Ben biliyordum vallahi arkadaşlar. Gel lan buraya.
Aa, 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 aha, aa, aa, aa.
Al şunu, işte bu.
Kim öldürdü beni?
Ben seni öldürdüm aslanım.
Ulan.
<laughs>
Oğlum Adem'i öldürüyordum.
<laughs> He?
Nasıl öldü? Aa.
<laughs> İşte bu arkadaşlar, Texa'nın silahını aldım. Adem de be- piveyi bana çekti.
Beyler ben tuvaletteydim, ne yaptınız?
Tuvalette mi?
Ya kırk yılın başı bir katil oldum ulan ya.
Evet.
Hadi bakalım. Lan yine masum oldum arkadaşlar. Bak ben bu hapishanede mutluyum ya. Burada da mahkumlar var. Hay canım mahkumlar, merhabalar. Bir dakika. Bak ben şuraya saklanabilirim aslında. Aynen öyle. Bakın burada durayım ben arkadaşlar. Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum ben şerifim lan, sizi ben hapsettim değil mi lan ha? Enayiler.
O sesine.
<laughs> Lan.
Ne? Ben neye şahit oldum az önce? Adem katil arkadaşlar. Ve Şerif de lan çekil çekil.
Oh.
Lan Texas sen niye silah aldın? Kaç kaç kaç. Bir dakika arkadaşlar, ne yaşandı lan az önce? Vallahi biri öldü. Bir dakika Texas sana şey diyeceğim. Texas şey diyeceğim sana. Ee, bu ne lan, ölmüş bu. E, tamam. Neyse yapacak bir şey yok. Bir dakika, benim Ahmet'i bulmam lazım. Ahmet masum arkadaşlar. Vallahi silahı da aldım. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bir dakika neredeyim lan ben? Lüks garaja geldim. Adem, ulan Adem, katil Adem. Aa burada poligon denemeleri yapabiliyoruz. Alın. Lan ben ne yapıyorum ya, bir dakika. Görevime odaklanmam lazım. Göreve fokus. Lan Adem, ulan Adem, bittin lan sen. Başta Pive'yi öldürdü, sonra tezgahı öldürdü. Sırada da ya Ahmet ya ben varım lan. Bir dakika ya, nerede lan o, nerede? Aa burada dolaplar var, bir dakika. Ben Ahmet tanıyorsam kesin bu dolapların birisine girmiştir arkadaşlar. Ahmet, Ahmet. Yok ya, dolaplarda falan yok arkadaşlar çocuk da. Şöyle başka yerlere baksak, neredeler lan bunlar? Oğlum kimseden çıt çıkmıyor. Ve zaman azaldı yani, katilin şu an bir şeyler yapması lazım mecburen. Neredeler lan bunlar?
Ha, ha.
Ne oluyor? Oha!
Ben hayır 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 hayır.
Adem! Hay, hay aslı sana hayır. Hah! Zaman azalıyor oğlum.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Yokum ben, yokum.
Gel buraya gel. Kaçtım ki. Al easy easy.
Yokum, yokum ve zaman bitiyor.
Easy.
Zamanım bitti. üç saniye ve vallahi oyun bitti arkadaşlar.
Ya. Ya gel. Ahmet ben öldürdüm.
Kazandık.
Lan Emirhan ben öldüm öldüm.
Beş kere yanından geçtim.
Öldün mü?
Hapishaneye bir bakar mısın?
Ben nereden bileyim ya?
Tuvaletin orada öldüm bir de.
Nereden bileyim ben ya? Evet arkadaşlar, ekranda görüyorsunuz Ahmet'in ölüm şeklini. Vallahi tuvalette adamı öldürmüşler ya.
Ters takla attırdı bu ya bana.
Ters takla atmış çocuk ya. Evet bakalım şimdiki turumuzda ne yaşayacağız. Lan yine masum oldum. Arda arda masum olup olup duruyorum.
Lan on iki turdur masumum, intihar edeceğim artık.
<laughs> Bir dakika, Ahmet belki bir yalan söylüyor olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum, tam güvenemiyorum.
Emirhan.
Aa, bak Pive sen böyle diyorsan sende hiçbir şey yok ha.
Ulan ya beni neden bu kadar iyi tanıdın?
Oğlum bu arada ne oldu?
Ah ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ses ne? <laughs> Ahmet yine mi öldü? <laughs> Ahmet'i yine öldürdüler oğlum. <laughs>
Bakayım kim öldürdü Ahmet'i? Aa, silah var orada. Kim burada?
Silah Ahmet Şerif'miş.
Aa Adem'le Adem'le Tekza kapışıyor. Adem'le Tekza kapışıyor.
Dur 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 dur. Bir dakika. Pive Pive bizim bak aradan silah kaçırıp almamız lazım.
Heh.
Bak şöyle alıp koparacağız. Ne oluyor?
Aa bak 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 bak. Gördün mü?
Bıçaklar havada uçuyor.
Ne oğlum?
<laughs>
Aa bak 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 birbirleri vuruyorlar.
Oğlum var ya çok büyük sıkıntı. <laughs> Bir şeyler oluyor.
Vallahi anlamadım, saklan şurada.
Hayır.
Bir dakika ne oluyor?
Kim, kim vurdu? Aa, aa ee?
Eee ki oğlum kim? Aa, Adem öldürmüş teyzeyi. La aldım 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 vallahi aldım.
Öldürmüş mü? Aldın mı? Aldın mı? Ben kendimi feda edeyim. Sen şey yap, tamam mı?
Önümde dur tamam mı? Bak gel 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 buraya.
Tamam tamam. Bekle.
Önümden git.
Önümden git.
Tamam. Nerede bu? Nerede bu?
Gel gel gel, buradan gel, buradan gel. Sen canlı kankanımsın.
Tamam geliyorum gel. Geliyorum. Tamam, gel.
Oradan dümdüz ilerle. Rapor ver.
E, yok kimse burada. Gel buraya. Gel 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 gel. E, burada da kimse.
Oh, o burada ya, burada ya oğlum, burada ya.
Ah! Burada. Burada.
Ben yokum, ben yokum, yokum ben. Yok.
Allah şunu.
Yok.
Gel buraya.
Aa.
Gel buraya. La enayi, oradan gözükmediğini mi sanıyorsun?
Aa ya gözüküyor.
<laughs> Vallahi buraya da saklamış, şöyle duruyor arkadaşlar ya.
Lan bir de bana bak ya.
Oo.
Gene oradayım.
<laughs>
<laughs> Hepimiz aynı yerde.
Ahmet yeni öldü arkadaşlar ya. O zaman
<laughs>
Lan
son turdayız. Bakalım son turda neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, yine katil oldum. Şimdi son olarak X-Ray'imi kullanacağım arkadaşlar. X-Ray ile trolleyeceğim.
katil misin kardeş?
Hayır, katil değil. Yoksa sen misin? Hayır hayır hayır.
Lan ben gene masumum, gene masumum.
Hayır.
Allah belasını versin, gene masumum.
Buraya gelsene bir. Ahmet buraya saklanalım. Gel gel.
Büyü bozuldu, büyü büyü.
Gel. Bir dakika, geç şuraya, geç geç geç. Bir dakika, biraz daha git.
Ne?
İlerle ilerle, kutuların arkasına.
Ya al al al, girdim içine girdim al.
Ha ha. <laughs>
Ya
Ne oldu lan?
Tamam. Bir dakika, Ahmet hayatta gibi duruyor arkadaşlar. Tamam, böyle kalalım bir. Bir dakika, X-ray'i de kullanayım. Aa, Adem gel gel. Adem gel, bak bak Ahmet'le oyun oynuyoruz.
He?
<laughs> Bak oyun oynuyoruz.
<laughs> Neyse.
Allah arkadaşlar yedi ya lan. Oha vallahi güldü gitti arkadaşlar. Lan bir dakika, şunu da ben bir düşüreyim arkadaşlar. Allah vallahi arkadaşlar düşmüyor da, yıkılmadım. Ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Tek suçu herkese çok güvenmekti arkadaşlar Ahmet. Tek suçu insanların önünde de kol bastı oynamaktı. Ve yıkılmıyor da lan. Bir dakika, bunun yıkılması lazım. Ben yıkacağım arkadaşlar. <laughs> Şuna baksanıza, yemin ederim normal birisi gibi duruyor. Neyse kalsın bari böyle. Allah sıkıştım. Aha yıkılıyor. Vallahi gidiyor. Allah yıkıldı lan.
Ne yapıyorsunuz hala burada?
Yıkılmadım. Aya la bir sus ben sen de. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir dakika, Adem'i de öldürdüm. Şimdi X-ray'imi açtım. Aha oha, Tekza ta şurada, tamam. Pive de ta diğer tarafta, tamam. Şimdi ben bir şunların yanına gideyim, onları da hemen bir öldüreyim arkadaşlar. Bak bak bak, buraya saklanmış, buraya buraya. <laughs> Tekza. <laughs> Oha, Tekza da yıkılmadı arkadaşlar. Tamam, şimdi son olarak Pive'nin yanına gideceğim. Pive de sanırım şuralardaydı. Son bir kez X-ray'imi kullanacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakalım bakalım. Povi. Nerede lan bu? Bir dakika. Nerede? Oha, ta karşı tarafa gitmiş. Tamam, buradan gelecek arkadaşlar. Aa vallahi geliyor. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hop.
Ulan oğlum oğlum.
Dur.
Aa, lan sen bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur. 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 Bak uzaklaşma benden.
Bir dakika tam durdum dur.
Ben tamam.
Tamam durdum tam durdum.
Eşek gibi anırım anır bakalım videonun.
Şimdi sen
Oğlum ben bu kadar kolay beklemiyordum. Öl lan, öl.
Ulan var.
<laughs> Vallahi öldürdüm arkadaşlar. Beyler size bir şey soracağım.
Emirhan bir şey diyeceğim.
Sizce
on dört turdur masum olarak rekor kırdım, tamam mı?
<laughs>
Ben dünya tarihine Guinness Dünya Rekoru kitabına yazılmalıyım.
Sen beni nasıl buldun lan?
Bir dakika, ben sizi nasıl buldum biliyor musunuz? Nasıl böyle iyi katillik yaptım?
Ha?
Çünkü oh oh lan Ahmet'le uçuyordum.
Nasıl buldun?
Çünkü beyler ben var ya X-Ray Game Pass'i aldım on sekiz Robux'a.
Hı?
Sabahtan beri
Lan ulan
Ya
X-Ray var lan.
biz fakiriz diye hep
Ulan ya.
Ya.
kaybediyoruz. Allah senin
Arkadaşlar o zaman
Ya
gibi zengin oğlum,
videomuzun sonuna geliyoruz.
anca yine yap lan.
hep, hep Robux'un var oğlum.
Sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz.
Robux'larınla bir satın alıyorsun.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo ezikler sizi.
Ulan belanı.